Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ışık şiddeti, ışık akısı ve aydınlanma şiddetini anlatacağım. Hemen başlayalım. Işık akısı birim zamanda belirli bir doğrultuda yayılan ışık yoğunluğuyla ilgilidir. Burada şu ifadeye dikkat etmemiz gerekiyor. Işık şiddeti belirli bir doğrultuda yayılan. Bu ifadeye dikkat edelim. Çünkü ileride ışık akısına geldiğimizde farklı bir ifade gelecek. Karışmaması için buradaki belirli bir doğrultuda yayılan ifadesine dikkat edelim arkadaşlar. Işık şiddeti I sembolüyle gösterilir. S I birimi kandeladır. Temel bir büyüklüktür. Şimdi bir ampulün yaydığı ışık verilen enerjisiyle doğru orantılıdır. Verilen enerji verilen güçle doğru orantılıdır. Mesela sağdaki lambamıza yirmi beş wattlık bir güç versek, soldaki lambamıza da yüz wattlık bir güç versek, sağdaki lambamızın ışık şiddeti I oluyorsa arkadaşlar, soldaki lambamızınki dört I olur. Şimdi ışık şiddeti ampullerde gösterimsel olarak yayılan foton sayısıyla doğru orantılıdır. Mesela hemen çizelim. Sağdaki lambamızdan bir tane ışın çıkıyorsa soldaki lambamızdan dört tane ışın çıkacak demektir. Böyle gösterimlerde arkadaşlar çıkan bir ampulden çıkan foton sayısı ışık şiddetiyle doğru orantılıdır. Ama sorularda şuna dikkat etmeniz gerekiyor ki çizimler orantılı çizilmiştir tarzı ifadelere dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer böyle bir şey belirtmediyse sizin foton ya da çıkan ışınları saymanıza gerek yok arkadaşlar. Hemen diğer bir kavramımıza geçelim. Işık akısı. Işık kaynağının belirli bir yüzeye birim zamanda düşürdüğü ışık enerjisine ışık akısı denir. Işık akısı fi sembolüyle gösterilir. Bu fi ifadesi de arkadaşlar Yunanlılar zamanındaki fizik yazarken ki fi, bu fi sembolüyle yazılır arkadaşlar. Hemen devam edelim. S I birimi lümendir. Şimdi lümen dediğimiz kavramı birazcık konuşmak gerekirse. Lümen dediğimiz kavram bir, bir metre yarıçapında bir küre aldığımızda ve bu kürenin de merkezine bir kandela ışık şiddetinde bir ışık koyduğumuzda kürenin iç yüzeyinde bir metrekarelik alanda oluşan ışık akısına lümen denir arkadaşlar. Hemen görsel üzerinden de bakalım. Mesela küremizin yarıçapına baktığımızda bir metre oluyor. Küremizin ışık şiddetine baktığımızda bir kandela oluyor. Ve küremizin şurada işaretlendiği gibi bir metrekarelik alanda oluşturduğu ışık akısına da bir lümen denir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ifade var. Mesela bir kürenin e, yüzey alanını bulurken dört pi r kare diyoruz, değil mi? Şimdi bu ifadeyi buraya yazalım ve şunu konuşalım. Mesela bir tane ampul aldık. Hemen ampul çizelim.
Şöyle bir tane ampulümüz var. Bu ampulden böyle ışınlar çıkıyor. Bu ampulün etrafına farklı yarıçaplarda küreler çizdiğimizde mesela bir tane küçük çizelim. Kürenin yüzeyinden geçen toplam foton sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane oluyor. Daha büyük bir yarıçaplı küre çizdiğimizde yine sekiz oluyor. Daha büyük çizdiğimizde yine sekiz oluyor. O zaman bizim ışık akımız kürenin yarıçapıyla ya da uzaklıkla küresel yüzeylerde bir alakası olmuyor. O yüzden şuradaki dört pi r kare ifadesinde. Şimdi biz matematikte küresel bir kabuk elde etmek istiyorsak dört pi ifadesini kullanacağız zaten. Ama bizim ışık akımız kürenin yarıçapıyla herhangi bir bağlantısı olmadığı için buradaki r kare ifadesini sadeleştireceğiz. Ve kürenin merkezine konulan ampulün ışık şiddetiyle de doğru orantılı olmayacak mı? Mesela buraya sekiz i'lık bir ampul koyduğumuzda sekiz tane foton çıktı. on altılık koysaydık daha fazla yakalayacaktı. O zaman bizim formülümüzde I ifadesine değer verilecek. Yani ışık şiddetine değer verilecek. Niye? Işık şiddeti arttıkça yayılan foton sayısı artacağı için kürenin içindeki toplanabilecek foton sayısı da artar ister istemez. Şimdi dört pi I ifadesi arkadaşlar bizim ışık akımıza eşit olacak. Işık akısı da fi sembolüyle gösteriliyor. Şimdi buradaki şu ifadeyi anlamak zor. Öğrenciler de zaten burayı karıştırıyor. dört pi ifadesi niye geldi ya da dört pi r kare ifadesi varken buradaki r kare ifadesi niye sadeleşti? Yarıçapı değiştirdiğinizde bile oluşan ışık akısı değişmiyor. O yüzden oradaki r ifadesini çıkartıyoruz ve küresel bir kabuk elde etmek için de dört pi ifadesi ekliyoruz. Ve içerideki ampulün yaydığı foton sayısı da bizim için önemli olduğu için oraya da I ifadesini koyuyoruz ve formülümüz dört pi I eşittir fi oluyor. Ama bu formül arkadaşlar sadece küresel yüzeyler için geçerli. Yani düzgün yüzeyler için geçerli değil bu formül. Az önce dedik ki küresel yüzeylerde uzaklık ışık akısını etkilemiyor. Ama düzlem yüzeylerde bazı durumlarda ışık akısını etkileyebilir. Mesela onu size hemen bir örnek üzerinde göstereyim. Şuraya hemen bir tane noktasal ışık kaynağı çizdim ve bundan böyle ışınlar çıkıyor. Şimdi perdemiz mesela bir yüzey olsun, düzlem bir yüzey. Düzlem yüzey burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yakalayabiliyor. Şimdi bu düzlem yüzeyi noktasal ışık kaynağına yaklaştırdığımda mesela yine şöyle aynı boyutta Şuraya yaklaştırdığımda bu sefer daha fazla yakalıyor. O zaman bazen düzlem yüzeylerde ışık akısı ışık kaynağıyla yüzey arasındaki uzaklıkla arkadaşlar değişebiliyor. Ama küresel yüzeylere baktığımızda küresel yüzeylerde yarıçapla ya da uzaklıkla herhangi bir şey değişmiyor. Işık akısı da bu kadardı arkadaşlar. Şimdi diğer bir başlığımız olan aydınlanma şiddetine geçelim. Birim yüzeye düşen ışık akısına aydınlanma şiddeti denir. Şimdi bu ifadeye konuşmak gerekirse hemen kalemimizi alalım. Birim yüzeye düşen ışık akısı. Işık akısı arkadaşlar fi ifadesiyle gösteriliyor ve alan ifadesi de A olarak gösterilmiyor mu? Ve aydınlanma şiddeti de E ile gösteriliyormuş. O zaman E ifadesine eşit oldu. Şimdi fi'yi biz açmak gerekirse az önce küresel yüzeyler için fi'nin formülünü dört pi I olarak vermiştik. Ve yine küresel yüzeylerden devam edersek bir küresel yüzeyin alanını bulurken de dört pi r kare olarak buluruz. Bu da eşittir aydınlanma şiddeti yani E'ye eşit olacak. Buradaki dört ile dört gitti, pi ile pi gitti. I bölü r kare eşittir E oldu. O zaman aydınlanma şiddeti kaynakla yüzey arasındaki uzaklıkla arkadaşlar ters orantılı. Yani siz ışık kaynağından ne kadar uzaklaşırsanız aydınlanma şiddetiniz o kadar düşük olur. Mesela görmüşsünüzdür binalara böyle alttan eğimli bir şekilde ışık veriliyor. Hemen şuraya kaba taslak size çizmeye çalışayım. Şimdi mesela binalara böyle alttan ışıklar veriliyor. Böyle alttan alt kısımlarda yani şu bölgelerde arkadaşlar ışık daha parlak oluyor. Ama yukarılara doğru baktığımızda uzaklık, ışık kaynağıyla yüzey arasındaki uzaklık azaldığı için yukarı kısımlarda daha açık bir renkte ışık oluşuyor. Bina örneğinde aklımızda tuttuğumuzda aşağı kısımlar daha aydınlık olurken yukarı kısımlar daha az aydınlık oluyor. Yani aydınlanma şiddeti uzaklığın karesiyle ters orantılı oluyor. Bu örnekten de bu formülü aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar aydınlanma şiddetinin bir yüzeyle olan açısını konuşmak istiyorum. Hemen şurayı temizleyelim ve onu konuşalım. Hemen şuraya bir tane noktasal ışık kaynağımızı çizelim ve ışık kaynağımızdan da şöyle ışınlar çizelim. Şimdi buraya bir tane yüzey çizdiğimizde, dik bir yüzey çizdiğimizde ilk başta üç tane yakalıyor. Şuraya birinci yüzey diyelim. Bu birinci yüzeyi kendi etrafında çevirdiğimizde, şu hale getirdiğimizde mesela yakaladığı foton sayısı ikiye düşüyor. O zaman biz formülümüze baktığımızda pi bölü a eşittir Aydınlanma şiddeti dedik. Şimdi alan değişmedi. Perde aynı. Sadece perdenin açısını değiştirdik. O yüzden A değişkenine bakmayacağız. Ama ışık akımıza baktığımızda ışık akımız önceden mesela üç iken ikiye düştü. O zaman ışık akımız düştüğü için aydınlanma şiddetimiz de düştü. Şimdi burada perdeyi çevirdiğimizde açı değişiyor. O zaman bizim ifademizde açıyla bağlantılı bir formül olacak. Bu formül de şu şekilde oluyor arkadaşlar. I bölü R kare çarpı kosinüs alfa eşittir aydınlanma şiddeti. Buradaki kosinüs alfa ifadesi yüzeye gelen ışınla normal arasındaki açı oluyor arkadaşlar. Yani onu da şuraya çizelim hemen. Bu siyahla çizdiğim yer bizim yüzeyimiz ve bu yeşille çizdiğimiz yer de bizim normalimiz oluyor. Şimdi bir tane ışın bu şekilde geldiğinde şu aradaki alfa açısı buradaki normalle gelen ışın arasındaki açı bizim buradaki kosinüs alfa ifademizi veriyor arkadaşlar. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Bundan sonra da maddelerin ışık geçirme alanları, görüş alanı gibi şeyler hakkında konuşacağız.